Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün söz verdiğimiz gibi Karazin Medical Simülasyon Merkezi'ne geldik sizler için. Burada ilk kez video çeken firma biz olacağız. Şimdi biz içeride bekliyorlar. Şu an Karazin'de 6. kattayız, tıpın binasında.
Соединяем, пожалуйста, подождите.
Şimdi kapısını açtılar. Здравствуйте.
Здравствуйте, добро пожаловать в симуляционный центр медицинской подготовки Каразинского университета. Меня зовут Настя, я специалист этого центра. Проходите.
Как у тебя дела?
О, отлично.
Отлично. Arkadaş şimdi biz simülasyon merkezinde şu an burada biraz tamir gidiyor. İçeride şimdi bir şeyler gösteriyor. Nastya Hanım bize üniversitedeki video simülasyon merkezindeki bölümleri gösterecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, simülasyon merkezi bu merkez Ukrayna'da birkaç yerde var üniversitede ama en büyüğü burası Karazin Üniversitesi'nde. Diğer üniversitelerde biraz Привет.
Это рабочая зона, наши сотрудники, директор центра симуляционного
Andrey Andrey merkezin müdürü selam söylüyor herkese arkadaşlar. Aa, evet.
Владимир Павлович,
Hello everybody. Is it Turkey?
один из лучших сотрудников нашего центра.
Yes.
Hello to Turkey.
Arkadaşlar İngilizce size selam söylüyor zaten biliyorsunuz.
Это внутренняя зона для сотрудников центра. Проходите.
Burası merkezden biri. Давай с этим начинаем.
Да, конечно.
Можно?
Смотрите, мы сейчас находимся в имитации приемного отделения больницы.
Arkadaşlar şu an hastanede mesela kabul yerlerindeyiz. Burada simülasyon merkezi. Burada işte öğrenciler için gösteriyorlar işte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sınıflar için ilk yardım vesaire hepsini gösteriyorlar. С этим начинаем.
Да, у нас есть здесь несколько манекенов симуляторов. Первый из них это манекен женщина для осмотра пациента.
Bu arkadaşlar manken kadın ne için bu manken? Burada sadece göstermek için yani ilk başta mesela burada kadın galiba manken hamile yoksa ve bu taraftaki manken de hamile. Onları göstermek için ilk yardım için burada öğrencilere gösteriyorlar hepsini.
На этом симуляторе мы начинаем все от измерения давления, внутривенных инъекций, внутримышечных инъекций, осмотра пациента, осмотра молочной железы на какие-то онкологические заболевания тоже. И весь осмотр пациента можно проводить на этом симуляторе.
Burada mankende bütün işte hastanın bütün şeylerini gösteriyorlar. Mesela tansiyondan tut işte şekerine kadar her şeyi bir bir gösteriyor bu mankende. Yani bir bir öğrencilere gösteriyor burada sistematik olarak mesela ayağını burada göstermişti bana işte burada bir bir bütün her şeyi damarları her şeyi gösteriyorlar öğrencilere. Ayta
Это один из лучших симуляторов роженицы и новорожденного ребенка.
Bu hamile kadınların için yani onlar için gösteriyorlar işte burada bebek var. Ayta можно открыть, вы мне показывали.
Да, конечно.
Burada işte
Обычно у нас в закрытом состоянии, но для вас покажем внутренности.
da bizim için aç içeride gösteriyor.
Да.
İşte burada hamile doğum hakkında bilgiler veriyorlar öğrenciler. İşte bebek nasıl içeride oluyor, nasıl çıkıyor işte onu tıp okuyacak arkadaşlar daha iyi biliyor. Detaya girmeyeyim.
Также есть монитор.
Ve monitörde galiba işte gösteriyor bütün
На который выводим в рабочем состоянии. Это состояние ребенка и состояние матери.
Ha.
Это монитор жизненные показатели пациента.
Okey. Monitörde gösterdikleri zaman arkadaşlar bir de monitörde hem de bebeğin ve annesinin kalp atışlarını, annesinin bütün orada bebeğin bütün sistemlerini orada yaşam belirtilerini gösteriyorlar orada ekranda. Monitör diyorum ben de Rusça. Burada galiba ses falan çıkarıyor. Ben burada olmuştum. O yüzden çoğunu biliyorum. Ayta
Это один из лучших симуляторов. Это симулятор пятилетнего ребенка от фирмы Walmart.
bu simülatör arkadaşlar 5 yaşında bir çocuk. Onun üzerinde gösteriyorlar her şeyi. Bir de bu galiba ses falan bütün hareketleri her şeyi gösteriyor.
Высокореалистичный манекен.
Yani bütün hareketler, her şey, ses, bütün el hareketleri, göz, her şeyi. Тут показывает, да, меня как это?
Сейчас мы можем немножко кое-что показать. На нем можно отрабатывать все, начиная от осмотра пациента, разговор с пациентом, коммуникацию и заканчивая.
Даже разговор можно.
Даже разговор можно.
Как? Konuşabiliyorum. Konuşmak da oluyormuş bu simülasyonla.
Секунду.
Nasıl konuşuyor onu ben? <clears throat> Ses falan çıkardığını ben görmüştüm de mesela ağladığını vesaire belirtiler gösterdiğini ama konuşma olayını ben...
My chest hurts. It really, really hurts.
Мы можем записывать нужный нам диалог, нужные нам фразы.
А по-турецки можно записать, например?
Можем.
И потом он скажет, да, все?
И потом он будет разговаривать по-турецки.
А почему не делали?
Еще не успели?
<laughs> Arkadaşlar mesela orada bilgisayarda nasıl diyor ki mesela Türkçe'de ses kaydını alıp onun hafızasını yükleyebiliyoruz. O da Türkçe bile tepkileri veriyor. Dedim ben neden yapmadınız diyor, daha yetiştiremedik. Arkadaşlar bu merkez unuttum söylemeyi. 2020'nin Ocak ayında, yani 1,5 senesi oldu açılışı.
Можем также просто инструктор или фасилитатор сценария, он может сидеть вот в рабочей зоне.
Ha, orada oturup oradan da arkadaşlar her şey yapabiliriz.
Да. И через наушники разговаривать сразу за пациентом, то есть разговаривать через него.
Ha, diyor ki öğrencilere gösterdiğimiz zaman biz mesela orada oturup oradan kulaklıklarla hastamız ile, hasta diyorum yani simülasyon ile rahatlıkla konuşabiliriz. Yani oradaki oturup siz merkezden kulaklıkla. А он когда-то плакал, можно его показать, пожалуйста? Arkadaşlar
Но вы сами попросили.
ağlaması var onun, onu göstermek istiyorum size. Sanki ciddi bir... Это чей голос?
Его.
Не, где-то записывали это?
Это у производителей.
Это
Это производители плакали.
çok ciddi ağlıyor arkadaşlar ya.
А это, да, это как?
Слезы. Магия техники, технологии.
Gözyaşlarına kadar var ya. Bu сюда воду, да, добавляете, да, где-то? Ага. А еще какой функция есть?
Очень много, на самом деле, функций. Можем делать там отеки языка, ларингоспазмы, кашли. Если вот звуковые.
А можно кашель показывать?
Конечно.
Bak mesela öskürüğü için gösterecek. Öskürüğü de var. O ну, интересно. Teknoloji.
Рвотный рефлекс можно ставить.
Hadi kusmak şeyi de var ha. Ну,
Да, то есть очень разные звуки можно записывать.
What happened?
то есть много чего есть.
Вот. На самом деле, но это только поверхность. Самое интересное — это возможность изменять его настройки в дыхательной системе, сердечно-сосудистой системе. Можно делать острые дыхательные недостаточности, сердечно-сосудистые, абсолютно разные нарушения ритма и так далее. И это самое ценное.
То есть много чего можно сделать.
Очень много чего можно.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim kısacası, insan mesela hasta oluyor mesela hastanede. İnsanın yapabileceği ve insan durumda gösterebileceği bütün belirtileri hepsini bu simülasyon cihazı yani mankeni hepsini yapıyor. Kısaca söyle şey. Пойдем дальше.
Идем дальше.
Ha, что это?
Есть еще малыш 1 года.
Ve çocuk da var. Bunda bir yaşı var. Bunu bir yaş diyorlar. Orada şu 5'ti. Hamile kadın, işte normal kadın. İşte orada çocuk. А еще это есть там?
И маленький.
Simülasyon merkezinde yokçu yok ya.
И это маленькая армия новорожденных.
А это типа после беременна, да? Это после рождения.
Это сразу после родов, там первый месяц
Ha. Abi arkadaşlar bu simülasyon mankeni de çocuk doğduktan bir ay sonraki çocukların belirtileri öyle yapmışlar.
жизни. Они в основном уже настроены на расширенную реанимацию. То есть им можно и инъекции делать внутривенные, внутрикостные, компрессии, вентиляция, интубация.
Sistem все можно, да, делать, шприцы, все игла там все.
Да. Да.
Arkadaşlar bunlara yani sistemde yapabilirler. Yani öğrencilere gösteriyorlar işte iğne de mesela vurabilirler. Hepsini öğrencilere gösteriyorlar. Yani mesela damarlarına kadar bütün gösterdi. Bu damar sistemlerine kadar hepsi var arkadaşlar. Yani hepsini gösteriyorlar yani.
ЭКГ можно, электроды. То есть полностью мониторинг пациента.
Ha.
Снимать его сердечный ритм вот прям с манекена можно.
Потом в компьютер показывать, да?
Да, получается, у него есть, у каждого есть монитор.
Ha.
Курсант работает с монитором и на мониторе видит все показатели пациента. А инструктор стоит с планшетом и через планшет начинает вводить какие-то данные и изменять состояние пациента.
Aa, arkadaşlar bunda şöyle bunu sisteme koşuyorlar mesela bilgisayara bu dört tane Bu noktaları iç organların hepsini gösteriyor. İşte onları bilgisayarda bilgiler veriyor, değiştirebiliyor. Hepsini öğrencilere gösteriyorlar. Ну, тут все мы показывали, да, дальше нам.
Идем дальше?
Bu da arkadaşların çalışma masası, ortamı.
Люди немножко работают.
Да, работает там люди.
Эту комнату мы называем shock room. Это уже для Shock room, для более тяжелых пациентов.
Shock room. Shock room это как это переводить? Shock room.
Shock room, шок.
Шок это понятно.
Реанимация, можно сказать.
Ha, yani burası yoğun bakım arkadaşlar, ciddi yoğun bakım için gösteriyorlar öğrencilere.
Ну, да, да. Можно.
Mesela burada опять беременна да там?
Беременная, да, можем реанимировать ее в процессе родов, и можем реанимировать ее, ребенка, как угодно.
Hamile bir kadın. А все типа можно туда посмотреть, показывать, как все.
Как она рожает.
И ее, и ребенка, да.
Да.
Burada arkadaşlar doğum hakkında hepsini gösteriyorlar. Çocuğun doğum prosedürünü, kadın belirtilerini, doğumdaki belirtiler nasıl oluyor, çocuğun nasıl, hepsini burada gösteriyorlar. Burada bütün gördüğünüz gibi hepsi var.
То же самое.
То же самое, mesela burada sistem, burada işte çocuk oluyor.
Да. Это под ребенка система.
А это что вот там, это что это?
Это отсос.
Sos, отсос.
Отсос. Отсос.
Понял.
Вот. Это сам ребенок. Ребенок, плацента.
Burada arkadaşlar çocuğun göbek bağı galiba bu bizim Türkçe tercümesi. Çocuğun gösteriyor.
Вот.
А это?
Это симулятор травмы пациента.
Aha, bu arkadaşlar büyük ağır kazada mesela bacak kaybetmede vesaire de.
Например, с ампутацией мы можем делать кровотечение, чтобы курсант останавливал кровотечение, смотреть на правильный, четкий алгоритм работы при экстренных ситуациях.
Burada arkadaşlar mesela kanın durdurmasını durdurabiliyor öğrenciler. Onları gösteriyor. İlk yardımda nasıl oluyor? Ağır kazalarda nasıl ilk yardım edecekler? Nasıl ilk müdahale ne edecekler? Kanı nasıl durduracaklar? Yani cerrahi olaya kadar, müdahaleye kadar hepsini burada ayarlamaya gösteriyorlar. Это тоже da, bu da arkadaşlar yoğun bakım için.
Манекен для расширенной реанимации. Здесь можно отрабатывать любой сценарий по расширенной реанимации.
Da. Burada diyor ki yoğun bakım için bu simülasyon mankeninde burada şöyle söyleyeyim kısacası bütün olayları, bütün her şeyi, bütün ne olacaksa işte en kötü durumda bile neler, her şeyi bunun üzerinde gösteriyorlar, bunun üzerinde deneyebiliyorlar.
Да. От проходимости дыхательных путей до нарушения сердечного ритма, дефибрилляция, остановка сердца, что угодно. Также отдельно можем это внутрикостные доступы отрабатывать.
Ha, kemiklerine kadar ayaklarında gösteriyorlar. Bütün müdahaleleri burada yapabiliyorlar. Yani kısacası bütün yoğun bakım müdahaleleri bunun üzerinde gösteriyorlar öğrencilere.
Ну, тогда.
То есть это заточено на реанимацию, на расширенные протоколы Европейского совета реанимации или американской АХА.
Ага.
American Heart Association или European Resuscitation Council.
А вы с ними работаете, да, сотрудники?
На базе так тоже мы проводим курсы этих ассоциаций.
А у вас одинаковая база, да, типа?
М?
База у вас одинаковая, да, типа?
Под что именно?
Ну вот эта вся система, там тоже у вас там система.
По-разному. Под определенный курс идут манекены, которые подходят под каждый курс. Например, если брать травмы курса, то для травмы курса подходит симулятор для травмы курсов, вот такой, на котором можно кровотечение, там, ожоги, порезы имитировать и так далее.
Окей, понял. Ага, понял.
Идем дальше?
Хорошо, да, дальше пойдем. Ben orada başka soru sordum da soruyu yanlış yere döndürdü. Neyse, boş ver. Oluyor bazen böyle vloglarda şeyler. Burası cerrahi yer arkadaşlar. Cerrahi müdahale yeri. Burada cerrahi şeyleri gösteriyorlar.
Это комната для хирургии.
Да.
Здесь мы отрабатываем какие-то базовые хирургические навыки.
Bütün cerrahi müdahaleleri işte öğrenciler burada işte bazen işte hayvan oluyor, bazen işte ölü şekilde yani hepsini bir bir gösteriyorlar işte burada.
Потому что
А вот тут бывает, да, животных, например?
На органокомплексах могут быть, да.
Типа как? Как морг или как?
А?
Как? Животные тут бывает, например?
Ну, животные прям нет.
Ha, pardon arkadaşlar, hayvan.
Для этого отдельная операционная нужна. Но может быть какая-то часть, там, куриная ножка, там вот такое вот может быть.
Ha arkadaşlar, burada pardon. Ha öyle hayvan yani o oluyor mesela cerrahi şey gösteriyor işte ölü hayvan üzerine gösteriyor mesela. Burada öyle değil. Mesela diyor ki maksimum şey olabilir. Mesela tavuğun işte kanatı, budu vesaire öyle bir şey mesela gösterebilirler burada.
Столы сделаны как раз так, чтобы это удобно было сюда стекать.
Aa, buraya koyuyorlar çünkü işte elektrik sistemi de var şurada. İşte burada. А это что?
А это самое важное, потому что когда молодой хирург попадает в операционную, самое первое, что он начинает, ему нужно правильно помыться.
Да.
Да, чтобы правильно помыться.
Burası arkadaşlar diyor ki en önemli yer öğrenciler yani genç cerrahlar oraya gitmeden önce burada arkadaşlar ellerini yıkıyorlar.
Да.
Burada işte bütün işlemleri yapıyorlar.
А это комната для обсуждений, для совещаний, для дебрифинга.
Ну, для вас. Для брифинга.
Нет, не совсем. Это на самом деле комната для дебрифинга, потому что любой тренинг симуляционный, то есть когда курсант проработал, самое важное — это потом с ним правильно обсудить.
Да. А типа профессоры и студенты, да.
Ну, можно, ну, вот, любой инструктор, даже не обязательно.
А. Типа тут profesör arkadaşlar burada öğrenciler yani doktor hocalarla beraber işte bu sistemi işte dersten sonra işte burada briefing veriyor öğrenciler işte anlatıyor vesaire onun için bir oda. Okey, дальше что? А дальше там что-то есть, вы мне сказали, помните?
Пойдемте.
Arkadaşlar burada güzel bir şey var. Ben bunu göstermek istedim size. Bunu ben de görmüştüm. Biz gelmiştik rektörlerle buraya. Ve çok garip bir sistem burada.
Это анатомический стол Anatomage. Виртуальная система для изучения анатомии.
Arkadaşlar burası şöyle söyleyeyim tercümesi. Sanal hasta simülasyonu burası. Sanal hasta simülasyonu. Burada öğrencilere hemen hemen her şeyi gösteriyorlar. Bak bütün organlar, damarlar, hatta nöronlara kadar her şeyi gösteriyorlar. Тут даже, например, если трогать куда-то органом, там рассказывать кто-то.
Да?
Arkadaşlar bu misal burada mesela dokunuyorsunuz mesela bir organa, sana organ hakkında bilgileri veriyor. Organın bütün işlemlerini, her şeyi gösteriyor.
Мгм.
А рассказывать по голосам или просто там?
Слушай, Голосом, к сожалению, нет. Для этого есть инструктор или преподаватель, который стоит и может да.
Okey. Ses olarak anlatmıyor arkadaşlar. Onu hoca söylüyormuş. Короче, все органы тут показывает, это все.
Все органы, сосуды, нервы, все это можем посмотреть. Это все подписывать, можем прокручивать.
Ha, döndürebiliyoruz arkadaşlar. Hepsini bütün gösteriyor. А что тут еще есть функция, что тут рассказывать еще?
Очень много, на самом деле, мы можем изучать какую-то одну только систему, перебирать по системам.
Я у меня английский не очень, поэтому я не хорошо.
Ну, не страшно.
Burada arkadaşlar
Система там скелетная, мышечная, желудочно-кишечный тракт.
okey.
И здесь по категориям можно, да, мы можем включать и выключать.
Который все органы, да, можно. Arkadaşlar İngilizce burada добрый день.
Здравствуйте.
İngilizce burada arkadaşlar işte mide işte все органы, да, например, все органы тут можно трогать и показывать. Abi arkadaşlar bütün organlar işte ciğer olsun, akciğer olsun, karaciğer, böbrekler, kalp hepsine birbirine dokunup gösterebiliyoruz.
Для начала сейчас осталась только респираторная система, чтобы изучать только ее отдельно.
Burada seçiyorsun arkadaşlar böyle. Öğrenciler seçiyor işte hoca gösteriyor hepsini.
Добавили все остальное.
Gösteriyor bir bir.
Также у нас есть возможность, это срезы.
Aha.
То есть одновременно мы смотрим и там, и там.
Ha bunu ekranı bu tarafa yansıtıyor. Burada daha büyük gösteriyor mesela organları. Böyle yakınlaştırıyor, büyütüyor.
Мгм. Отдельно также есть это гистология.
А это что это?
Это гистологический препарат
Гистологический перевод, как его перевожу, не знаю.
глаза, часть глаза.
Ha, abi arkadaş gözün renklerinden biri.
Да.
Arkadaşlar bazen böyle soruyorum ben de böyle tıbbi sözler söylüyorlar doktorların tarzı. Ben cidden tercüme edemiyorum, anlamıyorum ne diyor yani ben doktoru laflar, tıbbi laflar söylüyorlar. Sağlıkla ilgili. Ben de onu tam o yüzden az önce yine sordum. Dedi işte gözün renkleriyle ilgili. Çünkü ilk dediğini ben anlamadım. Sonra dediğinde yani bizim dilde, halk dilde söylediğinde anladım.
А это что?
Это гистологические препараты уже.
Ha, Это по глазам да все, да?
Не-не, это уже кровь.
А, кровь.
Эозинофилы идут.
Ha, Kanın içindeki arkadaşlar.
Базофилы. Эритроциты.
Bazofilin Türkçesini bilmiyorum. Yeminle bilmiyorum arkadaşlar. Orasını o yüzden ben diyemiyorum size. Doktor olacak arkadaşlar, tıp okuyan arkadaşlar hepsi biliyor. Yani benim tıpla ilgili bir bilgim yok diye çok arkadaşlar. O yüzden tam size bilgiyi net böyle anlattım. Zaten siz daha iyi anlıyorsunuz, görüyorsunuz.
В зависимости от того, что мы хотим посмотреть, подключаем. Например, вот это у нас печень рассматриваем.
Böyle gösteriyor size. Печень arkadaşlar böbrekleri gösteriyor şimdi. Это печень, да?
Мгм, да.
Böbreği gösteriyor şimdi. А что это H, V?
Это уже анатомические пометки, это да,
Ha, Anatomiyle ilgili işte S, T, H, V, onu hocanız size anlatır.
Это уже указатели, где какая часть находится.
А можно еще сердце показывать?
Конечно.
Bir kalbi de buraya yönlendirelim. Kalbe de bakalım.
Беремся.
Burada mesela gösteriyor mesela bu kalbi çok en böyle minimal yakınlaştırma zoom'la gösteriyor. Sonra biraz genişletiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ki orada mesela bir kalp çıkıyor, böbrek çıkıyor.
Это сердечная мышца.
Kalpteki şeyler arkadaşlar, mışsa, kaslar. Unuttum sözü. Ay şu işte bu.
Сейчас можем еще тут только сердце показать. Перикард. Можем его убрать и уже смотрим на само сердце.
Ha, burada mesela arkadaşlar kalbi yakınlaştırıyor. El hareketleri işte arkadaşlar hepsini yönlendiriyor. Это тут профессор все студентам показывает, да? Студенты тоже можно, да, трогать все.
Да.
Ha, öğrenci de arkadaşlar kendisi de dokunabilir, kendisi de bakabilir, kendisi de hoca gösteriyor burada. Bu da arkadaşlar, я могу снимать ваш Инстаграм?
Да.
Evet, bu simülasyon merkezi Instagram'ı Karazin Sigmet, Eskimet.
Эстимет.
Еще что есть Настя показывала. Настя çok sağ olsun bugün bize her şeyi gösteriyor. Güler yüz zaten. Bu milletin de bu güler yüzünü seviyorum. Vaktini ayırdı bizim için. Yine diyorum arkadaşlar bu odaya giren ilk firmayız Türkiye'de. Biraz ego patlaması yaşayalım arada sırada, bize motive olalım biraz.
Burada arkadaşlar mesela bir daha duymuştunuz belki uzaktan uzağa ameliyat etmişler diye cerrahi müdahale. Öyle bir şey yani arkadaşlar. Gösteriyor mesela burada. Şimdi gösteriyor. Показываешь, да, нам это кнопкам. Şimdi arkadaşlar bir cerrahi müdahale gösteriyor size. İşte çocuklara burada öğrencilere gösteriyorlar Karazin'de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. А это какой орган типа?
Желчный пузырь, сзади печень.
Aha.
Находимся мы в брюшной полости.
Böbrekler arkadaşlar şu an. Pardon böbrek diyorum, mide, pardon mide.
И дальше мы уже заходим, и в зависимости от того, что нам нужно делать, мы выполняем.
А можешь показывать, как делаешь, да?
Да.
Gördüğünüz arkadaşlar gösteriyor burada böyle. Еще что-то можешь показывать там такого же? Пожалуйста.
Приходите, потом уже будет.
Да хорошо. Burada arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar. Kesimtide gösteriyor.
Это лапароскопия, это у нас для...
Я об этом рассказывал уже.
Да, для УЗИ.
Burada arkadaşlar Uzi Türkçe'de ne yani ultrason galiba Uzi'nin Türkçesi.
Разные датчики есть.
İşte gösteriyor işte ultrasonda bütün ekranda da orada gösteriyor, arka planda ekranda gösteriyor.
Можно делать УЗИ живота, брюшной полости. Можно сделать кардиальное УЗИ сердца, легких.
Arkadaşlar kalbin, midenin, karnın bütün hepsini burada Uzi'sin yani ultrasonunu gösteriyor öğrencilere. А это для чего?
А это эндоскопия.
Endoskopiya.
Бронхоскопия, колоноскопия и гастроскопия.
Endoskopiya. Evet. Endoskopiya. Это чего это endoskopiya?
Это для диагностики, это бронхоскопия.
А o diagnostik için, a, bronklar için arkadaşlar endoskopiya.
Бронхоскопия, когда мы оцениваем бронхи, там, трахею, бронхи.
Ha, bronklar için arkadaşlar endoskopi diyor.
Да. Колоноскопия, это когда мы изучаем желудочно-кишечный тракт снизу, с прямой кишки, и гастроскопия, когда мы через рот.
Bu endoskopiya da arkadaşlar
Желудок, двенадцатиперстная кишка.
Mideni vesaire hepsini ağızdan mesela ağız yolu sokuyorlar ya işte, özür dilerim laf içinde yani tam tercümesini bilmiyorum.
Öyle gösteriyorlar onlar için. Все тогда.
Да?
Arkadaşlar, her şeyi gösterdiler bize.
Технические процессы.
Ha, burada şu an biraz tamir gidiyor, o yüzden gösteremedi. Onun için özür diliyorum. Zaten vakitleri yoktu, yemin ediyorum. Zar zor rica ettik, sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Nastya, спасибо большое тебе огромное.
Пожалуйста.
Ну, когда студенты будут, они тебя уже знают тебе уже. И когда они будут в Харькове, ну, тебе привет скажут они все.
Хорошо.
Все, спасибо большое. Спасибо.
Пока.
Arkadaşlar, videomuzu çektik. Şimdi çıkacağız arkadaşlar. Simülasyon merkezinde Karazin'de dediğim gibi videoda her şeyi gösterdik. Тогда сейчас тебе закрываешь, я чуть-чуть дальше буду снимать. Андрей, спасибо большое. Огромное спасибо тебе. Тогда я чуть-чуть буду снимать. Андрей, что скажешь на английском студентам в Турции, которые хотят тут учиться?
You're always welcome here, and we will be happy to see you essential trainings in the simulation center. Also, we would be happy if you will be encouraged to be the part of our team as an instructors or as trainees.
Давай я тебе Последний вопрос, и ты английском рассказываешь.
Welcome to Ukraine.
Они говорят, что если мы будем Karazin учиться, мы потом будем дальше работать в Америке, в Европе. Ну, что получим.
My students from United Kingdom, from United States, from different countries of Europe, from Jamaica, from different other countries. They have a residency in other countries and they confirm that they successfully finished this education and confirmed the validity of this certification and diplomas all over the world.
Хорошо, спасибо большое вам огромное. Сейчас тогда я выйду и там дальше там снимаю. Все, спасибо большое. До свидания.
Пока.
Пока. До свидания. Arkadaşlar, en son sorum oydu ki öğrenci soru soruyor. Burada gelip doktor olduktan sonra çalışabilir miyiz? O da İngilizce cevapladı. Dedim biraz çıkın dışarı, dışarıdan da biraz çekeyim sizler için. Biraz uzun olacak video, bir 30-35 dakika ama değer. Arkadaşlar, Karazin Simulation Merkezi, Rusça diyorum ben de, simülasyon merkezi. Elimden geldiği kadar tercümeler yapmaya çalıştım. Bazı yerlerde mesela ben de hata yaptım. Çünkü doktoru lafları, işte tıbbi laflar, doktor lafları öyle söylerim. Tercümesi ben yani ilk kez diyorum ama ben nasıl söyleyeyim bazen oluyor ama genelleme yine tercüme yaptık, konuştuk, gösterdik. Karazin binasında arkadaşlar, burası simülasyon merkezi, gördüğünüz gibi yine uzaktan bir çekeyim. Öğrencilerim hepsi burada eğitim alıyor arkadaşlar. 2020 Ocak ayında açıldı. 2020 Ocak ayında. Karazin bir de buradan göstereyim ya, buradan da güzel.
İçeride arkadaşlar bizim beceri laboratuvarları var. Doğum odası var, hasta odası var, sanal hasta simülasyon gösterdim zaten onu. Ameliyathane için simülasyonu var, ambulans simülatörler var, simülatörü var. Yani bütün hepsi var. Ukrayna'da sadece Karazin'de ve birkaç üniversitede var. Odessa'da galiba bir hastanede var. Üniversite diyorum pardon, hastanede. Bir Kiev'de bir üniversite var ama onlar da böyle kapsamlı değil. Yani atıyorum biz gittik ya 3-4 tane yere mesela orada mesela biri var onlarda, üçü yok veya ikisi var ikisi yok böyle. Burada ama Karazin Ukrayna'da tek üniversite, tek hastane olarak bunlarda var. Bütün hepsi var. Acıbadem'de olduğu gibi mesela Türkiye'deki gibi. Kayıtlarımız devam ediyor arkadaşlar. Hız güven kaliteyle kayıtlarımıza devam. Güzel çekimler sizler için yapacağız. Herkese bol şans.